Merhaba gençler ve her zaman genç kalanlar. Teknologiya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Bir oyun anlatımı yapacağım. Bazı mecralarda oyun anlatımları yapıyordum. Ve bu mecrada da oyun anlatımı yapmaya başlıyoruz bu video ile beraber. Evet, mecralar değişir, platformlar değişir. Arkadaşlıklar, dostluklar, insanlar değişir. Sevdiklerimiz, sevildiklerimiz değişir, görüşlerimiz değişir. Ama eğlenceli bir şekilde oyun oynamak benim için değişmez arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte Mine Racer isimli bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ve şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben oyun oynarken mikrofon kapalı bir şekilde oyun oynamayı sevmiyorum. Sadece oyun oynayıp oyunu gösterip bırakmayı sevmiyorum. Elimden geldiğince oyun üzerine yorumlar yapacağım. Oyunu anlatmak dışında espri muhtemelen dönecektir. Yani biraz daha teknolojinin bir tık daha ciddiyetinden uzak bir versiyonunu göreceksiniz. Daha doğrusu benim ciddiyetten uzak bir versiyonumu göreceksiniz muhtemelen. Ben arcade oyunları seviyorum. Sonsuza kadar giden oyunları böyle seviyorum. Hani belli bir süresi, belli bir leveli, belli bir bölümü olmayan oyunları seviyorum. Bu da sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Oyunun mevzusu şu. Maden arabası var. Maden içerisinde, yeraltı içerisinde arkadaşlar. Bu yük taşımak için kullanılan tren, yani raylar üzerinde giden araba var. Bu arabayı sürüyoruz. Ama şöyle bir durum var. Arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Oyunda çukurlar var ve sarkıtlar var. Çukurların üzerinden atlayacağız. Sarkıtlarda da eğilmemiz gerekecek. Çünkü muhtemelen üstü açık bir arabada gidiyoruz ve eğilmediğimiz sürece sarkıta çarpacağız. Sarkıt saplanacak ya da bizi devirecek. Patlama halinde bu durum, bu darbe esnasında ölüyoruz ve oyun bitmiş oluyor arkadaşlar. Çukurlarda atlayacağız, sarkıtlarda eğileceğiz, para sesi duyacağız. Para seslerini toplamaya çalışacağız. Bu para sesi bizim ekstra puanımızı getirecek arkadaşlar. Bunun dışında şunu söylemem gerek arkadaşlar. Oyun İngilizce. Şimdi birazdan Eloquence sentezleyicisine geçeceğim. Eloquence sentezleyicisiyle açacağım. Arkadaşlar evet, gördüğümüz gibi yani belli bir yere kadar ölmemeye çalışacağız. Hayatta kalmaya çalışacağız. Hayatta kalarak gitmeye çalışacağız. Oyunda arabayı durdurmaya da arabanın yönünü değiştirme gibi bir şey yok. Zaten bir düz bir zemin üzerinde gidiyor. Yani ray, bir hat üzerinde gidiyor arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız yukarı okla zıplayarak, aşağı okla çömelerek, yani eğilerek hayatta kalma savaşı verip Azrail'le vs atacağız. Ölümün soğuk nefesini yine ensemizde hissedeceğiz efendim. Oyunumuzun ismi Mine Racer. Şimdi Eloquence'e geçelim ve başlayalım.
Konuşma modu virgül kapalı. Konuşma modu virgül açık.
Evet. Konuşma modunu niye kapattıysan.
Sentezleyici seçili iletişim
Ops 28.1.2 Aspirantus. 6.
Tamam.
MineRacer, Dokken, MineRacer 17 Bolu 20.
Evet.
See MineRacer Nokta. Use your arrow keys to navigate the menu vertical and enter to select Nokta. Play game. S Z S Z.
Arkadaşlar diyor ki use your arrow key, enter the select diyor. Yani ok tuşlarına dolaş, seçmek için enter'la diyor ve play game'in üzerinde. Bakalım neler var.
Learn game sounds Nokta.
Learn game sounds. Oyun seslerini öğren.
View I time scores Nokta.
En yüksek zaman skorunu gör.
View I point scores Nokta.
İkiye ayrılmış en yüksek puan skorunu gör.
Exit game.
Exit game.
View I learn game sounds Nokta. S Z use your arrow keys to navigate coin. Card.
Bu bizim araba arkadaşlar. Yani biziz yani bu.
Coin.
Bu para.
Death by pit.
Çukur ile ölüm. Yani çukura düşerek ölme durumu. Evet. Çok çığlık atıyorsun. Bağırma. Gerçekçi değil zaten. Kötü olmuş.
Death by stalactite.
Sarkıtlarla ölüm. Bu çok eğilemediğimiz zaman ölüyoruz. Evi yıkıyor mübarek. Ev mi yıkıyorsun, araba mı parçalıyorsun? Birader bu ne?
Double points.
Double point. Çift. Çift puan. İki kat puan. Bu da böyleymiş. Böyle bir şeymiş.
Duck.
Çömelme, eğilme.
Get coin.
Para alma. Evet. Böyle alıyormuşuz paraları. Ekonomiyi canlandırıyormuşuz bu şekilde.
Jump beeps disabled.
Jump beeps disabled. Arkadaşlar burada oyunun bize bazen hainliği olabiliyor. Bonus gibi gelip bonus olmayanlardan bu da. Çukura gelmeden önce bizi uyarmak için bir tane bip sesi geliyor. Gayipten. Göklerden bir bip sesi geliyor. Diyor ki atlayabilirsin. İşte bu bip sesini disable ediyormuş. Kapatıyormuş.
Jump beeps disabled.
Tamam abicim. Eyvallah.
Jump.
Atlama. Böyle yukarı doğru vıcıp yükseliyoruz.
Land.
İniyoruz. Yani yere düşüyor. Hani artık jump bitti. Hani zıpladık. Yukarı doğru yükseldik. Artık yere düşeceğiz. Zemine değeceğiz. Zemine değme sesi. Bu.
Paused.
Oyun durdurma. Bu.
Pit jump bonus.
Pit jump bonus.
Çukur atlama bonusu. Buradan bonus geliyor.
Pit.
Çukur. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Sesler tamamıyla bitmeden ok tuşlarıyla dolaşamıyorsunuz. Ya doğrusu dolaşsanız da ekran okuyucu okumuyor. O yüzden bu ses biraz uzun. Biz bunu böyle dinleyeceğiz. Bu da çukurun sesi arkadaşlar.
Tamam kardeşim. Tamam, bit artık. Lan yeter. Allah Allah.
Safe to jump. Pit. Safe to jump.
Bu bip jump için, yani zıplamak için bip sesi.
Stalactite bonus.
Stalactite bonus.
Bu sarkıtlardan gelen bonus.
Stalactite.
Bu sarkıtın sesi bu arkadaşlar. Yani sarkıta yaklaşırken bu ses geliyor.
Unpaused.
Bu devam ettiriliyor. Oyun durdurulmayı bırakıldı.
Back to main menu.
Duraklatmayı bırakıldı. Back to main menu. Bu zaten geri döndürüyor.
Use your arrow key. Learn game sounds. Not view I time scores. View I points. Exit game. View I point scores. Not to.
Arkadaşlar çok bir şey yok. Zaten tuşlar basit. Yukarı okla zıplıyoruz. Aşağı okla çöküyoruz. S ile skorları, R ile skorları falan görüyoruz. Bunlar zaten basit şeyler. Şimdi bakalım. Başlayalım arkadaşlar.
View I times learn game sound. Play game.
Play game diyerek başlıyorum oyuna. Evet. Şimdi gidiyoruz. Çukur geliyor ha. Oh, patladık.
Game over. Unlum. Use your arrow keys to review your total time was 29 seconds.
Ne diyor?
Unlum.
Total time was 29 seconds. Diyor ki toplam zaman 29 saniye.
You scored 5002 points. Unlum. Your total. You scored 5002 points. Unlum.
5000 puan almışım. Güzel.
You jumped 1 pit. Unlum.
Bir tane çukur atlayabilmişim.
You ducked 0 stalactites. Unlum.
<laughs> Bir tane bile şey çömelememişim. Sarkıtta çömelememişim, eğilememişim.
You collected 0 coins. Unlum.
Bir para toplayamamışım.
Your adventure ended as a bloody smear on the side of a stalactite. Unlum.
Diyor ki sizin macera diyor sarkıta çarpma sonucu sarkıt yüzünden bitti diyor. Evet. Garibanın yüzü gülür mü diyoruz ve tekrar devam.
Copy score to clipboard. Nocta. Back to main menu. Nocta. Copy score to clipboard. Nocta.
Diyor ki panoya kopyala skoru diyor.
Back to main menu. Nocta.
Gerek yok. Menüye geri dönüp
Use your arrow. Learn game sound. Play game.
bir play daha yapıyorum. Evet, para sesini duyuyorum arkadaşlar. Ah, topladım ha. Çukur geliyor.
Evet. Efendim.
Game over Unlum. Use your arrow keys to review the statistics of your total time was 37 seconds Unlum.
Her zaman olduğu gibi 38
Congrats, your total time was 37 seconds Unlum. You scored 16,116 points Unlum.
37 saniye.
You jumped one pit Unlum.
Bir tane çukur zıplayabilmişim.
You touched 0 stalactites Unlum.
Hiçbir sarkıtta çökememişim.
You collected 10 coins Unlum.
10 parada para toplamışım. 10 lira hiçbir şey. Yani 2 dolar bile etmiyor. Yok, 1 dolar bile etmiyor değil mi? Evet.
Your adventure ended as a bloody smear on the side of a stalactite Unlum.
Neyse. <laughs> Yine sarkıt yüzünden bitmiş benim macera.
Copy score to clipboard Nocta.
Yine aynı şey. Copy score clipboard.
Back to main menu Nocta.
Back to main menu. Bitiyor.
Congratulations for back to main menu. Use your arrow learn games UI UI point exit game.
Exit deyip oyunu kapatıyorum arkadaşlar. Zaten başarısız oluyoruz bayağı bir.
CI Minracer tire win 32 alt Sisky.
Neyse. Arkadaşlar. Bu oyun bu kadardı. Anlatabileceğim kadar en basit tabiriyle bu oyunu anlattım size. Umarım faydalı bir video olmuştur. Daha doğrusu umarım beğenmişsinizdir videoyu. Oyunu açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Aynı zamanda Telegram kanalımız yani Windows programlar kanalımızdan da bulabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer Android programlara ihtiyacınız varsa Android programlar Telegram kanalımıza, eğer Windows programlarına ihtiyacınız varsa Windows programlar Telegram kanalımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki oyun anlatımında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.